Yeni videoma hoş geldin. Bugün günlerden pazar. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Birazcık İstinye Park'a gidip gezeceğiz. Yani ben İstinye Park'tayken Uğur arabayı yıkatmaya gidecek. Ondan sonra kayınvalideme geçeceğiz falan. Böyle gene dışarıda bir gün geçireceğimiz için sizi de yanımda götürmek istedim. Beraber gezmiş olalım diye. O zaman hadi hemencecik dışarı çıkalım. Ve destinasyona ulaşılmıştır. Ben de bir iki şey denedim ama beğenmedim üzerimde. Şimdi Uğur da yavaştan geliyormuş. Onun ana kapısına çıkacağım. O da beni alacak. Hadi bakalım. Yani. Uğur da geliyor şimdi yolda. Ben de onu dışarıda bekliyorum. Ben 2 dakikaya falan gelir diye düşünüyorum şu an. Bakalım. Biz geldik şimdi. Ay. Hava ne kadar güzel değil mi?
Hı?
Bu seferki tatilde hava çok güzeldi. Şöyle sandalye atma mevsimi geldi galiba kocam. Sen çok mu tatlısın? He? Sen çok mu tatlısın? Aşkım. Hadi sen de mama ye. Bak kardeş mama yiyor. Hadi. Hadi mama ye. Allah'ım yiyeceğim, çok tatlısın. <laughs> Sen çok tatlısın. Geldik şimdi eve, hemencecik şöyle bir kapsül kahve yapacağım. Kapsül kahvemiz de bitti zaten, onun da siparişini vereceğiz. Dün bir önceki videoda kızların kumunu siparişini vermiştik. Bugün de şimdi kapsül kahvenin siparişini veririm. Allah'ım saçlara bak. Neyse. Şimdi bir kahve içelim, bir kendimize gelelim. Uzun çekim. Sizinle birazdan görüşürüz. Kahveler oluyorken size bir şey anlatmam gerekiyor. Kapsülü koydum ya ben. Bardağı koymadım ama. <laughs> Boşa aktı kahve. Ben iyi değilim galiba gene. <laughs> Neyse. Bence kahve içeyim de ondan böyle oldum değil mi? Kahve içeyim kendime geleyim yani gerçekten. <laughs> Kafa gitti. Son kapsülü kaldı uğrunda. Sonra hemencecik bir kahve keyfi. Ay Ceylan çok alemsin ya. <laughs> Kahve akıyor, bardak altında yok. Allah'ım yarabbim. Neyse. Şimdi bir kahve keyfi yapayım ben artık kendime geleyim. Gerçekten sizinle de sonra görüşürüz.
Kapsül kahveleri de aldım. Karamelle, Paris, Kazar, İstanbul ve Viyana'ları aldım. Bunları daha önce denememiştim. Hem de denemiş olacağım. Geçen videoda yaptığımız sigara böreklerini şimdi yiyeceğim. Canım çok çekti onlardan. 2 dakikaya falan olur zaten. Uğur'un yemeği geçen gün pizza sipariş vermiştik. Fırında 2 dilim ısıttım şimdi. Benimkiler de hala burada oluyor. Mutfağa yeniden giriş yapmış bulunmaktayım. Sizinle en son ne zaman ocağı temizledik İnanın hatırlamıyorum. Bugün bir ocağı temizleyelim sizinle. Çünkü sigara böreğini yaparken baya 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 yağ oldu. Onu hemen halledelim sizinle. Sizi güzel bir yere koyayım. Şöyle bol köpüklü bir ocak temizleme yapalım. Hazırsak başlayalım gençler. Ama önce size şu iğrençliği bir göstereyim. Sonra en daha güzel temizledikten sonra o güzelliği göstereyim. Merhaba yağlar, merhaba yağlar, merhaba yağlar, merhaba yağlar, hello yağlar, hello yağlar. Konuşamadım, buraya bile var. Bunu da yıkayacağız. Hadi bakalım. Önce bunu bir boşaltayım. Şöyle tek kullanımlık yapmıyorum. Onu boşaltacağım gene. Bir şey olduğunda buradan alırım. Önce bunu bir boşaltayım, sonra şuraya halledelim. Ama ne kullanacağım onu da göstereyim size. Bir saniye. Şunu bir sarı güç arkadaşı kullanacağız. Bunlar bayağı başarılı bu arada yani. Bir de bunun mavi gücünü de kullanıyorum. O da çok başarılı. Sonrasında birazcık bundan, birazcık bundan böyle ortaya karışık gidiyoruz. Tamam, bu kadar yeterli. Ne varsa onu koyacağım. Hatta benim bildiğim birazcık da böyle bulaşık bir şey daha konuluyor. O da çok güzel parlatıyordu diye hatırlıyorum ama neyse. Biz bunlarla hallederiz şimdi. Öncelikle şu yağı boşaltmakla başlayalım. Siz de güzel bir yere koyayım. Hızlandırılmış modda ocak temizliğine hoş geldiniz.
Bulaşıklar da tamam. Şöyle mis gibi, cillop gibi oldu gördüğünüz gibi. Gene <laughs> saçlarım. Evet, herkese yeni bir günden merhaba. Sabahtan ben şey koymuştum, bir posta çamaşır yıkandı. Onları bir durulma moduna alacağım şimdi. Bu yarım saatlik bir iş daha var, o da olsun. Biz o sırada sizinle gene bir kahve yapalım. Sonrasında kahveden sonra mutfak geçen bıraktığımız gibi bulaşıklar da olmuştu zaten. Onları da yerleştiririz. Sonrasında o sırada çamaşırlar zaten olmuş olur. Onları da asarız. Dün akşamdan siyahları yıkadım. Şimdi beyazları yıkıyorum. Onlar olsun, sonra iki postada renkliler var. Yani gerçekten bu sefer inanılmaz derecede biriktirmişiz çamaşırı. Sonra da Ikea'dan beklediğim kargom var. O gelirse eğer göstereceğim zaten bugün. Ben onları bekliyorum aynı zamanda da gelsin. Sonra da annemlere gideceğim. Onları da özledim yani. En son cuma gördüm çünkü. Bakalım kahvemiz olsun. Ne bakışlarım? Anneciğim ne oldu? <laughs> Sana kurban olurum. Senin bakışını yerim güzel çocuğum. <laughs> Annem. Aşkım. Conco. Kahveyi bitirdik. Ben de hazır mutfağa gelmişken mutfağı bir halledeyim diye düşünüyorum ama bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kedi annesi babası olan arkadaşlar varsa burada yardımcı olabilirlerse çok sevinirim. Mia'nın biraz gözü akmaya başladı. Yani çapaklanıyor. Bunun sebepleri ne olabilir? Hani ben mevsimsel geçiş diye düşünüyorum ama çünkü hapşırma, tıksırma gibi bir şey de yok. Acaba hasta mı diye düşünmüştüm. Malum biliyorsunuz Mia'yı da götüremediğimiz için veterinere. En azından hani sizin de bir var ise böyle hani bilginiz bu konuyla alakalı çok yardımcı olursanız acayip sevinirim. Gelin şu mutfağı hızlıdan bir halledelim. Önce şu üst tarafı halledelim. Sonra burayı halledelim. Ve bu iş bitsin. Sonra zaten çamaşırlar olmuş olacak.
Çok iyi. Tam zamanında bitmiş. Bunu da şimdi halledelim hemen. Kimse gelmiyor mu kargo açmaya? <laughs> Gelmez olur mu? Gelmez olur mu? Evet, Ikea'dan bahsettiğim şey geldi. Kargomuz geldi. Hoş geldin sen de. Minnoş. Evet. Biliyorsunuz. Bir dakika, bir dakika, çıkarmam lazım ki gir. <laughs> Dolabımı düzenlemiştik ya. Ondan sonra baktık askı yetmiyor. Biz de şöyle onlu totalde 3 tane askı aldık. 10 tanesi 33 lira mı neydi? Bir de 150 lira olması gerekiyormuş. Kim kargoyla oynayacak? Hadi bakalım. Kargoyu göndermeleri için 150 lira olması gerekiyormuş. Ben de o yüzden mutfak bezi aldım. Hemencik desenlerini de göstereceğim. Güzelmiş ya. Güzel, su emer. Bir tanesi şu şekilde desenli. Ama bayağı incecik bu arada. Yine şu şekilde. Şöyle. Ya, desenlerine bayıldım. Şöyle. Anneciğim. Merhaba kızım. <laughs> Sabote ediliyorum gene. Şaşırmadık değil mi? Bir tanesi şöyle çiçekli, böcüklü. Biz kaçıyoruz, hadi bakalım. Annemlerle görüşürüz. Oğlan çocuğu. Bu ne hal? Bu ne hal? Uyku yok. Bak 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 bak. Oy, ben de seni çok seviyorum aşkım. Hı, kıtla bir de. Tamam, kıtla bir de. Bak bak bak. Şuraya bak. Anne ne yapılmıyordu anneye? Aferin sana.
O bugün hiç ne sokağa çıktı ne bir şey yaptı. Burada yatıp duruyor. Yatak bile düzeltemedim.
<laughs> Duruşa bak. Oy.
Öküz.
Şabon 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 şabon. Şabon göbeği.
Bir bardakta annemlerle kahve içeceğim gene. Çok güzelmiş bu bardak. Japon işi tam. Bir de şöyle göstereyim. Evin erkeği geliyor. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz efendim. Çantamı aldım annemlerden. Çıktım şimdi eve gidiyorum. Uğur da eve gelmiş zaten. Ben de burada hazır eve giderken videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı bir şekilde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.